Şimdi bu duaya şöyle de bakabiliriz. Efendimiz diyor ki bak bu ayların fırsatını bil. O dua ile birlikte bize verilen mesaj. Müslüman, ey mümin, bu ayların kıymetini bil. Her sene geliyor. Her sene geliyor. Her sene bu üç aylar geliyor. Yani bir hatırlatma oluyor. Bak kıymetini bil. Yani bu aylardan gaflete düşme. Çünkü gaflete düşenler şeytanın oyuncağı olur. Gaflete düşenler Kur'an'dan uzaklaşır. Gaflete düşenler Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından da sünnetinden de uzaklaşmış olur. Dolayısıyla bu ayları fırsat bil ve sakın ola ki gaflete düşme. Ve bu üç aylarda kulluk eğitiminden geç. Yani öyle bir eğitim al ki üç aylarda namazınla, Kur'an okumanla, tesbihatınla, zikrinle, cömertliğinle, merhametinle, akraba ve komşularla olan ilişkilerinle, ağzından güzel sözlerin çıkmasıyla, gıybet, dedikodu, yalan, boş işleri terk etmek suretiyle öyle güzel bir şekilde değerlendir ki sen adeta o üç ayda böyle dini bir eğitim almış gibi, ibadet eğitimi almış gibi, kulluk eğitimi almış gibi, Kur'an eğitimi almış gibi, tesbihat eğitimi almış gibi öyle bir e, havayı yakala ki o üç ay seni tüm seneye taşısın. Elhamdülillah.